Sevgili takipçilerim merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Rüyanızın yorumunu öğrenmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Videomuzu izleyin, sizin cevabınız yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, gün içinde cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, bildirim zilini açmayı, rüya ve istihare rüyalarınızı sormak için de kanalımıza abone olmayı unutmayın çünkü abonelerimiz bizim için çok kıymetli. Rüyada altın bulmak ne anlama gelir? Rüyada altın bulmak, genellikle iyiye yorulmaz. Bu rüya, kişinin hayatında karşılaşacağı ağır yükler, sıkıntılar ve çözülemeyen sorunlara işaret eder. Yaşanan zorluklar, kişinin moralini bozabilir ve karamsarlığa düşmesine neden olur. Altın bulmak, sahip olunanların kaybedilmesi ve huzurun kaçması anlamına gelir. Rüya sahibinin bu sorunlarla baş etmekte zorlanacağı, çözüm bulamadığı sürece iç dünyasında rahatlama yaşanmayacağı anlamına gelir. Bu rüya, sizi zorlayan durumlarla yüzleşmeniz ve çözüm yolları aramanız gerektiğini hatırlatır. Umutsuzluğa kapılmadan, sabırla ilerlemek önemlidir. Rüyada altın toplamak ne anlama gelir? Rüyada altın toplamak, rüyada altın bulmanın tersine hayırlı bir rüyadır. Bu rüya, rüya sahibinin hayatında güzel gelişmelerin, mutluluğun ve şansın yaklaştığını gösterir. Kişinin karamsar düşüncelerinin yerine aydınlık ve pozitif düşünceler alacak, kendini huzurlu ve şanslı hissedeceği bir döneme gireceğine delalet eder. Bu rüya, hayırlı fırsatların kapıda olduğunu ve hayatınızda olumlu değişimlerin yaşanacağını müjdeler. Rüyada çamur içinde sahte altın bulmak, yapılan bir işte beklenen sonucu alamamak ve hayal kırıklığına uğramak anlamına gelir. Rüyada çamur içinde gerçek altın bulmak ise, az emekle büyük kazanç sağlamak ve sonunda mutlu olmak demektir. Rüyada kazmayla toprak kazıp altın bulmak, sabrın sonunda huzura ve istenilen bir işte başarıya ulaşmaya işaret eder. Kepçeyle toprak kazıp altın bulmak, beklenmedik bir sürprizle karşılaşmak ve hiç umulmayan bir kazanç elde etmek demektir. Tırnaklarla toprak kazıp altın bulmak ise, azimle çalışmaya başlamak ve hayatını emekle geçirerek büyük başarılara ulaşmak anlamına gelir. Rüyada altın bulmak ve sahibine vermek. Rüyayı gören kişinin hile yapsa ya da hak yese kimsenin ruhu duymadan çok büyük mal varlığı elde edecekken, dürüstlüğü, ahlakı, aile görgüsü ve asaleti sayesinde bu durumu suistimal etmeden yine alın teriyle ekmek yemekten vazgeçmeyeceğine işaret eder. Rüyada altın bulmak ve dağıtmak, rüya sahibinin kendisine hayır ve fayda getirmeyeceğine kanaat getirdiği bir malı ya da parayı elden çıkaracağına ve ihtiyaç sahibi kimselere vererek daha hayırlı olacağına inanacağına yorulur. Rüyada su içinde altın bulmak. Durgun su içinde altın bulmak, kolay ve rahat şekilde ulaşılacak mal varlığına ve güzel bir hayata işaret eder.
Akan su içinde altın bulmak ise, alın teri karşılığında eksiksiz ve iyi şartlarda yaşamaya yetecek kadar bol kazanç elde etmeye delalet eder. Rüyada su içinde külçe altın bulmak, büyük miktarda paraya ve zenginliğe ulaşmaya tabir olunur. Su içinde çeyrek altın bulmak ise, rüya sahibinin kısa sürede kazanç sağlayacağı bir işe girişeceğine işaret eder. Rüyada tarlada altın bulmak. Rüyayı gören kişi, evini geçindirdiği işte beklenmedik bir aksilikle karşılaşacak. Bu aksilik sel veya dolu gibi bir zarar olabilir ve malının büyük bir kısmını kaybedecektir. Eline geçen birkaç kuruşu borçlardan kurtulmak için kullanacak ve uzun bir süre boyunca maddi ve manevi olarak toparlanmakta zorlanacaktır. Rüyada çöpte altın bulmak ise, etrafında çirkeflik yapan ve insanları birbirine düşüren bir kişi nedeniyle aile içinde büyük tartışmalar yaşanacağına, kalp kırıklıkları olacağına, aile büyüklerinden birinin kaybedileceğine ve sağlık sorunlarıyla geçen bir döneme girileceğine delalet eder. Rüyada beyaz altın bulmak. Kişi, evindeki mutluluğu ve huzuru kıskanan birisi yüzünden büyük sıkıntılar yaşamaktadır ve bu kişiyi bulup hayatından uzaklaştırmak istemektedir. Rüyada beyaz altın bulup bozdurmak ise, uzun sürecek bir işsizlik dönemi yaşanacağına, yakın çevreden verilen sözlerin tutulmayacağına, iyi niyetle başlayan ancak sonunda büyük bir talihsizlik ve zararla sonuçlanacak bir olaya işaret eder. Rüyada bir küp altın bulmak. Rüyayı gören kişi, eşler arasında büyük bir tartışma yaşanması nedeniyle ailede derin bir moral kaybı yaşayacak. Aynı zamanda bir aile büyüğüyle ilgili üzücü bir haber alınacak, ekonomik zarar getirecek bir işe girilecek, planlanan bir yolculuk tatsız bir şekilde sona erecek ve çeşitli sebeplerle ceza ödemek zorunda kalınacaktır. Rüyada bir çuval altın bulmak ise, eski bir dostun gelişiyle kapanmış bir meselenin yeniden açılmasına, projelerin beklenmedik aksaklıklara uğramasına, hayal kırıklığı yaşanmasına, yapılan yardım çağrılarının karşılık bulmamasına ve girilen bir rekabette yenilgiye uğramaya işaret eder. Rüyada para ve altın bulmak. Uzun emek ve uğraşlarla yapılan bir çalışmada bazı hatalar olduğu, bu hataların zamanla ortaya çıkacağı anlaşılır. Ayrıca, yakın bir kişiden kaynaklanan bir sorun, kişinin hem maddi hem de manevi olarak büyük zarar görmesine yol açacaktır. Rüyada para ve altın bulup bozdurmak ise, yapılan hataları düzeltmek için büyük çaba gösterileceğine, sonunda doğru yolun bulunacağına, ancak beklenen desteğin gelmemesi nedeniyle işin ortasında pes edileceğine işaret eder. Rüyada denizde altın bulmak. Kişi, sevdiği birinin desteğiyle çok hayırlı bir işe girer ve büyük kazançlar elde eder. Mevki ve makam sahibi olur, birçok kişinin ulaşmak istediği imkanlara sahip olur, ancak yine de istediği düzeni kurup rahat bir hayat süremez. Rüyada denizde külçe altın bulmak ise, rüya sahibinin olmaması için çok çaba gösterdiği bir konuda büyük sıkıntıya düşeceğine işaret eder. Bu sıkıntı hem kendisini hem sevdiği kişileri etkiler. Aldığı desteklere ve verdiği kararlara rağmen toparlanamaz ve durum giderek kötüleşir. Rüyada altın bilezik bulmak.
Bu rüya, kişinin iş hayatında büyük bir zarara uğrayacağına, aile içi ilişkilerde bozulmalar yaşanacağına, sevdiği birinden beklenmedik bir ihanet göreceğine işaret eder. Aynı zamanda, yakın zamanda bilinçsizce girilen bir ortaklık nedeniyle kıymetli bir şeyin kaybedileceğine, eşler arasında soğukluk yaşanacağına ve hiç beklenmeyen bir olayla karşı karşıya kalınacağına delalet eder. Rüyada altın bilezik bulmak ve satmak. Yaşanan sıkıntıların son bulacağına, rahat bir döneme girileceğine işaret eder. Rakiplerin ortaya attığı dedikoduların asılsız olduğunun anlaşılması, kaybedilen değerlerin yeniden elde edilmesi, yapılan hataların telafi edilmesi ve kurulan bir tuzaktan dualar sayesinde kurtulunması anlamına gelir. Rüyada altın küpe bulmak. Rüyada altın küpe bulmak, kişinin cinsiyetine göre farklı anlamlar taşır. Bir kadın bu rüyayı görmüşse, çevresinde takdir gören, beğenilen ve dikkat çeken biri olduğuna işaret eder. Kadının sosyal çevresinde ilgi odağı olması ve insanlarla olan ilişkilerinde güçlü bir etkiye sahip olması şeklinde yorumlanır. Bir erkek bu rüyayı görmüşse, çok sevdiği ve keyifle yaptığı bir meslek ya da uğraşa işaret eder. Bu rüya, erkeğin ilgi duyduğu alanlarda başarı ve huzur bulacağına, tutkuyla bağlı olduğu bir işi yapmaktan mutluluk duyacağına delalet eder. Rüyada altın yüzük bulmak. Bu rüya, sevindirici bir haber almaya, özel hayatta aniden gelişecek güzel bir olayla karşılaşmaya ve sevinçle dolmaya işaret eder. Kişi, beklemediği bir anda hayatını değiştirecek olumlu bir gelişmeyle karşılaşabilir ve bu durum büyük mutluluk getirebilir. Rüyada altın yüzük görmek. Rüya sahibine karşı kalbinde yoğun duygular besleyen bir kişinin, duygularını açıkça ifade edeceğine ve bu kişinin aşkını ilan edeceğine yorumlanır. Bu durum, rüya sahibinin özel hayatında yeni ve heyecan verici bir dönemin başlayacağına delalet eder. Rüyada çeyrek altın bulmak. Bu rüya, rüyayı gören kişinin üzerine aslında sorumlu olmadığı bir maddi yükün yıkılacağına işaret eder. Kişi, kendisiyle ilgisi olmayan bir borç, masraf ya da harcamayla karşı karşıya kalabilir. Bu durum, beklenmedik ve can sıkıcı bir gelişme olarak yaşanabilir.